Süt alamazdım kedime. Abin ne bedeller ödedi bugüne. Allah, solda bir jip. Allah Rina'nı. Rina, Rina, Rina. Cumbarlı garlı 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 gar. Bitti, sonra da AVM ister misin? Yemedim, bekle, bitmedi bu iş. Pamuk şekerin arkadaşı. O AVM var ya, o AVM. Senin içinden geçmeden biter mi sandın bu iş pişmaniye? Kalan sayısına sakın bakma. Allah bana sıkıyor bak. Bana sıkan delikanlıların sonu nasıl biliyor musun? Yaşatacağım sana şimdi, bekle. Senin o güzel kafanı aldım. Kritiki böyle atarım ben kafasına adamın kardeşim. Gerçekten sit atarak arkadaşını mı kaldıracaksın? Onu yememen büyük talihsizlik biliyor musun? Acına erkenden son verecektim. Şimdi daha detaylı bir şekilde son vereceğim. Bunu bitiriyorum. Buna başka kimse yeltenmesin. Çünkü yeni bir kurbanım var. Seni gördüm. Ne güzel ilerliyorsun sislerin içinden. Bak bu inanmış. Bu gerçekten kurtaracağı benziyor. Bu da yedi body'yi. Bekle. Tutmadın, bekle bir sprey gider. Allah! Sisin içinden vurulur mu? Kardeş nereye koşuyorsunuz? Allah sizi kahretmesin bak. Gerçekten koşmayı bir ata sporu gibi yapan ikiliye buradan tebrikler. Çok güzel yattın. Yatan insanlara her zaman bayılırım. Bak nasıl güzel koşuyor, bak görüyor musun? İsteyince yatmadan da koşabiliyormuş. Hocam gitti, bu arkadaş hakkın rahmetine kavuştu. Şu bombayı tutarsan senin için en hayırlısı olacak. Tut o bombayı, rahatla. Oy çok fena yedin, üstüne geliyorum. Bu saatten sonra beni kimse durduramaz üstüne gelmemeyi. Kilimi mi çaldınız? Siz benim gerçekten kilimi mi çaldınız? Ve bunu yanınıza bırakacağım mı düşünüyorsun? Tuttun. Çok güzel tuttun. Kaçma. Kaçma, bir tane daha tutarsın. Oğlum ben de sizin peşinizi bırakırsam şerefsizim lan. Sizi bulmadan bu oyunu bitirirsem şerefsizim. Evet, o jipi buldum. Buraya durmanız o kadar tatlı ki sizi gördüm. Seni gördüm, seni çok fena bitireceğim. Evet sendin. Sizin takımınızda. Senin o güzel kafanı da gördüm. Sen de bittin kardeşim. Geleceğim şimdi üstünüze, hadi durdurun beni. Az önceki artistliğinizden eser yok eser. Kime sıkıyorsun sen kardeşim? Seni kim kaldırdı? Seni o kaldıranı göster bana. Sen mi tuttun onu? Bekle, çabuk olmasın. Biraz acıtmalı olsun, anlıyor musun? O arkadaşınızı tuttuğunuz için değil bu kardeşim. Benim kilimi çaldığınız içindi bu ölümler size. Kardeş çık da oynayalım ha, çok uzadı bu mesele. Aynen. Sen bana body, ben de sana body. Aha solda da arkadaşı var bak. Ne yapacaksın, beni mi öldüreceksin üstüme gelip? Yapar mısın böyle bir delikanlılık? Yap böyle bir delikanlılık, bana bomba at. Beni bombayla takip et. Aa yine kilim başkası tarafından çalındı bak. Ben burada devamlı birini düşüreyim, başkası gelsin diğerini keklesin. Ulan bu oyun senin yanına kalır mı be? Ah şimdi gördüm seni işte. Şimdi nasıl kaçacaksın? Hiçbir şekilde kaçamazsın oğlum. Bir sen bir ben varız. Bir sen bir ben varız, anladın mı? Onu yememen hataydı çünkü daha daha sert vururum ikinciye. Çok basit bu buralarım için, çok. Benim buramı bu hasar bu kill kesmez. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad yolunda Angel'da dayı. Yine sesleri duydunuz. Her taraf kımıl kımıl, C'nin muhtarı geldi dayı. Bak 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 tiplere bak bak. Bir de çok güzel bir skin almış. Ben o mumya skinini çok seviyordum. Bir arada çok fazla kullandım. Sen nereye kaçıyorsun ya? Bunlar 3 kişi hocam. Evet, bir ayak sesi daha duydum. Çok tatlısın. Thanos koymuş ismini. Thanos'u her gördüğüm yerde korkarım. Sen sonuncuları. Ya abi VSS bulmuş adam. Tam gelip beni öldürecek. Anında arkasından çıkıyorum. Gerçekten bir ırzı kırım. Bunu artık kabul ettim. Ulan mermisizlikten aldığımız silahlara bak. Gerçekten rezil durumdayız. Hocam kill alıyoruz ama hiçbir şekilde loot yapamıyoruz. Ne haber? Kardeş Allah gönderdi seni biliyor musun? Katar'dan mı geldin? Belli zaten. Skin pahalı, oyunculuk peş para etmez. Aa diss attım. Sağlam diss attım hocam. Gerçekten ben bile farkında değilim bu kadar iyi diss attığımı. Aa, ben tam loot'a düşeyim dedim, adam girdi içeriye. Hoş geldin lan, gel kapışalım. Bak artistlik yapma. Artistlik yaparsan öylesin. O havada zıplayıp vurması çok tatlı değil miydi? Elimde mikro Uzi olunca ben. Gerçi UMP varmış elinde ama yine de bu hafif makineli alanlar zıplayıp hoplayıp böyle mahvedebileceğini düşünüyor ya. Onlara Super Mario öneriyorum. Aha gördüm. Yan taraflarda adam olması cennet sevdiğim yanı baba. Üstünüze geliyorum ama çok açıktayım bak. Şu an sıkarsanız bir kurtulma şansınız var. Hocam çok fazla ses duyuyorum. Şunu da reloadlayayım. Aha seni gördüm. Önce sen mi? En baba yiğitleri Mahmut'muş. Bak isminden anlamalıydım. Mahmut gerçekten delikanlı bir kardeş. Gel baba. Gel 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 gel. Ne yaptın? Ne yaptın? Bu muydu bu güzel oyunun sonucu? Sprey atamadan ölmek mi? Ulan M762 gördüm onda. Hemen çeketim var chat. Chat ne alaka? Yayın yapa yapa bir hal oldum ha. Gerçekten yayınlara katılımlarınızı da çok beğenmeye başladım. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi 8'de Nono Live'dayız diyoruz. Herkes geliyor. Ulan bu kadar kişi gelince de insan bir panik oluyor ha. Aa sonuncular geliyor. Gel kardeşim. Gel yaklaş yaklaş yaklaş. Oo panayır var. Lan bak bunda da skinler full. Ulan gerçekten zengin oyuna denk geldik ha, farkında mısın? Herkes de skinler mikinler. Maşallah 6x'ler, Allah seni kahretmesin. Hocam doğru Pochinki'ye dedim. Aa sağdan ses geliyor bak. Ben normalde C'den sonra Pochinki'ye giderim. Bu benim kilidimi bozan bir hamle oldu, seni gördüm araç. Cipi gördünüz mü cipi? Benim cipe çok benziyor hocam. Lan ulan ne milletin gözü kaldı cipimizde mipimizde. Lan bekle bekle, senin düşmen lazımdı şimdiye kadar. Yapma be kardeşim, kaçma. İşimi kolaylaştırma benim bu kadar ya. Hocam şu çatıda yatanı görüyor musunuz? Onu salacağım. Onun nereye gideceğini gerçekten tahmin edemiyorum. O galiba o takımı darlayan adam. Ama onun sıkmaya hiç meyili yok. Yani öyle bir yere kavranmış ki. Bana mı sıktı o? Bak hayatının hatasını yaptım. Bana sıkarak. Ben sana diyorum ki sıkmayayım, seni salayım. Adam diyor ki abi ben sana sıkacağım diyor. Sen ne yapıyorsun orada? Sen gidemedin. Aa galaba. Kalabalık olaylara bayılıyorum. Ne kadar metanet ettim bugün. Az önceki oyunun gazı olabilir hocam. Çok iyi oyunlar geçiriyorum üst üste. Hocam şöyle bir yanıltıcı bomba atalım bir iki tane. Ve ondan sonra sağdan rushlayalım. Aradan geçemedim. Farkındaysan sıkıştım oraya. Gördün mü rezilliğimi? Bu kadar iyi oynasan da böyle rezillikler olabiliyor. Kaminski. Kaminski diye bir nick yoktur. Ben kesin uydurdum onu. Ama artık birileri göstermesi lazım. Ana!
Çatıdaki hala duruyor çatıdaki. Ölmedin mi? Oğlum senin çoktan ölmen lazımdı. Adam zaten sıfır almış kendini hocam, rahat. Solda işaret fişeğini gördük. Dur şu an her şeye odaklanamam. Soldaki işaret fişeğine gideceğiz. Önce şunları halletmemiz lazım. Evet, üst katta olduğunuzu biliyorum. Her türlü üstünüze geleceğim ama biraz oynamayı seviyorum hocam rakiplerimle. Sen sevmiyor musun böyle oynamamı dayı? Bombaları attım, artık ortalık yırtılsın dedim. Bomba da geldikten sonra bir kulak çınlaması gelmiştir. Ananı şu bombayı tutturamama da bugünlerde bir sıkıntım var. Kendi bombamı ölmezsem hiçbir şekilde beni kimse öldüremez. Selamun aleyküm, geliyorum üstünüze. Evet, korkunun ecele faydası yok. Önce burası dedim. Vallahi doğru bildim. Lan nereye doğru pustunuz Allah'ın cezaları. 3 kişisiniz şurada. Evire çevire öldürdüm. Bari mermi sıkaydınız. Tek demeç yediğim şey kendi bombam. Ne demişler hocam? İnsan ne yaparsa kendi yapar, aman kalan sayısına bakma. Aman aman aman. Hocam şu işaret şeyine hemen düşmeden yetiştim. Vallahi lootu mutu bıraktım dedim. Mevzu işaret şeysi, gerisi teferruat dayı. Aa bu arada fena sesler de geliyor. <laughs> Ne güzel kapışmalar. Solda birisi düştü. Orada adamlar var. Onu dur hemen bitirirsem geldiğimi anlarlar. Ses kargaşasından bence şu an beni duymadılar. Duymadıkları için aha sağdan da sesler geliyor. Ben bu durumu lehime çeviririm. Selamun aleyküm. Sen öldün. Sen nasıl ölmedin? Oha! Öndeki öldü, o ölmedi. Hocam adam zemzemle yıkanmış. Ben buna başka bir açıklama getiremem. Gerçekten Allah senin belanı vermesin. Bota bak, kilimi çaldı. Terbiyesiz ahlaksızlar sizi ya. Hocam adamın canı o kadar az kalmış ki botu öldü. Hayatta daha büyük bir rezillik yok bence. Aa birisi sıktı önümden. Kim sıktı dayı? Bana mı sıktınız? Lan o sesi bilirim, o sesi. Allah belanı vermesin. İçimden geçtin, o nasıl bir damage vurmaktır yiğidim. Seni tanımak isterim hocam, canım az kaldı ama önce loot'a bakacağım. Ben de böyle bir hızlı kırırım işte. Önce loot'ta ne varsa Allah avuk avuk AVM mermisi Allah. Hocam hazlıma haz ekleyen bir oyun ve daha fazlasını yapmak için sadece like atıp abone olmanız yeterli. Ben sizin için buradayım. Hocam bir ses duydum ama üstümde. Şu anda ona çok odaklanamayacağım derken hemen indirdim Sully. Sully şeyde değil miydi? Avatar'da Sully vardı. O Sully miydi lan ismi o adamın? Avatar'daki oyuncunun adı neydi Sully? Jake Sully. Salaklaştım yine ya. Hocam şu üçlü motordan bir kurtulalım. Gerçekten rezillik bunu sürmesi. Şu Toyota. O ne lan? Allah seni kahretmesin lan. Tam araç değiştirdiğim anda geldin. Gerçekten şanslısın. Şunu tutmalısın. Tutmadın mı? Peki tutmamış olabilirsin. Kaçıyor da olabilirsin. Bunu da tutmadın. Gerçekten büyük bir şans ama bu şekilde bitmeyecek. Gel bakalım biraz da yakından oynayalım. Gel. Gel yakından oynayalım. Gel. Niye uzaklaşıyorsun? Neden çekiliyorsun, kaçıyorsun? Bu çekingenlik fazla sana. Hocam devreye gidip adam aramaktan da ciğerim soldu gerçekten. Aa o ne öyle bir motorlu. Motorlu! Beni kesin duydun. Aa durdu. Ne güzel durdun lan. Aa ezilmedi. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? Ezilsen her şey bitiyor göz açıp kapayıncaya kadar. Şimdi spreyle mermiyi tek tek yiye yiye öleceksin aristokrat. Aristokrat neydi lan?
Ben kafa iyice gitti. Romanlar döneminden mi kalmaydı? Ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Bir dans edeceğim o yüzden. Hiç böyle şeyler yapmazdım normalde. Niye bugün böyle bir haldeyim hiç bilmiyorum. Hocam burada bir airdrop varmış. Bu airdrop'u almadan önce etrafa bakayım dedim. Bak yine bir airdrop'a pusan adam gördünüz mü? Bu airdrop'a pusan adamlar bu ara babadan olan nesil amına koyayım. Ya bunları bitiremiyorum ya. Geçen videoda da aynı şekilde son adamdan bir öncesi airdrop'a pusmuş bekliyordu. Bu sefer de yine aynı mevkide adamı yakaladım. Ne yapayım bu saatten sonra AVM'yi avgu. Zaten bir tane adam kalmış. Gösterin de ağzına vurayım hocam. Tatmin olamıyorum bugün ya. Bugün gerçekten tatmin değilim. Sabahtan beri çok güzel şeyler, fightlar çıkıyor. Kill sayısı 30'lara gelmiyor dayı. İnşallah yayında kıracağız bunu. Hocam yine bir airdrop düşüyor ama buralarda adam olur mu? Aa! Seni gördüm. Ay son adamım benim. En tatlısı bak nereye kaçtı bak. Bak kapıyı da kapattı, çekti üstüne oturdu, görüyor musun? Hocam son adama bir molotofumuz yok mu peki? Şöyle molotofu da içeriden içeriden atalım. Zaten o pencereden sıkamaz. Şöyle yanar mısın molotofla acaba? Dur geri kaçalım hocam. Ne olur ne olmaz. Adam sıkıntılı bir tipe benziyor olabilir. Sona kalmış adam. Ama sabahtan beri bana kendini arattığı için direkt ölmeyi hak etti. Farkında mısın? AVM mermime bak. AUG mermime bak. Bu şekilde sizi sonuçlandırmak istiyorum. Artık göster. Gördüm seni. Çok tatlısın. Oyun bitiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sakın like atıp abone olmayı unutmayın. Gösterdiği anda oyun bitecek. Yapmasın. Göstermesin lütfen. Gösteriyor, bana sıkıyor. Lan bana sıkılır mı? Tam 24 2800 hasarda bundan lan. İki oyunda da